Hele sen bir gel. Kuş sesleri içinde uyanacaksın. Çok hoşuna gidecek eminim.
Dedeciğim, hadi izin ver de gideyim mutfağa. Bak kız tek başına nasıl yapsın onca yemeği?
Sen Rus ajanı değil miydin? Ha? Beni zehirlemeye çalışıyorsun. Benden kaçmaz. Hüsrev, bu kıza göz kulak ol.
Tamam.
Ben şimdi tuvalete gidiyorum.
Hı hı. Tamam.
Kelebeğim, ben bir dakika sonra döneceğim.
Of.
Ayla tamam, biliyorsun işte durumu ya.
Tamam biliyorum da. Tamam neyse hadi.
Mukaddes Hanım, hazır dedem içeri gitmişken sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Yanlış anlamayın, biraz açık konuşacağım. Dedemin durumunu biliyorsunuz değil mi? Yani aklı biraz gidip geliyor.
Farkındayım tabii. Yani her şey ortada.
Bu sizin için sorun değil mi?
Değil tabii. Çünkü dedeniz çok iyi biri. Onun sevgisi bana çok iyi geliyor. Aslına bakarsanız benim erkeklerden yana pek şansım olmadı. Yani hayatıma giren erkekler de bana çok kaba davrandılar. Ama dedeniz çok sevgi dolu, nazik, çok kibar biri. Yani evet, arada bir kafası karışıyor olabilir tabii de. <laughs> Bu onun özünde çok iyi ve sevecen bir insan olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ben uzun zamandır ilk defa bir erkeğin yanında kendimi kadın gibi hissediyorum.
Kelebeğim. Ah, geldim işte. 2 dakika senden ayrı kaldım, yine özledim. <laughs>